Evet, doğru, çok doğru söylüyor.
Evet, doğru, yakında açacak.
Evet, haklı. Hı-hı.
Aa, ne güzel değil mi? Yüzyıl çiçeği sonunda açmak üzere.
Evet, bu küçük soğanın açmasını ben de 100 yıldır bekliyorum.
Hanım böceği kanadı. Açılınca neye benzeyecek acaba Şirin Baba?
<laughs> Sürprizi mahvetmeyi hiç istemiyorum örgülü.
Lütfen bütün şirinler beni dinlesin. Yüzyıl çiçeğinin açması onuruna ona en harika epik şiirimi yazdım çocuklar. <clears throat> Şiirin adı Dünyanın Bütün Çiçeklerine Kısa Bir Bakış.
Aa, bu epey uzun olacak sanırım.
O güzel petunyanın yapraklarına bakın. Mavi ve sarının bütün gölgeleri.
Aa, çok üzgünüm şair. Kalıp şiirini dinlemek isterdim. Ama önce işlerimi bitirmem gerekiyor.
Petunya'nın sevgisini kimsede bulamazsınız.
Aa, dinleyemediğim için bağışla ama tarlaya bakmam lazım şair.
O muhteşem papatyaya ne demeli peki? Rüzgarda başını öne eğişine. Belki dediğini anlayamayabilirsin ama papatya senin gerçek dostundur. Oh, korkunç bir şey. Bebek Şirin bile şiirimi dinlemek istemiyor.
Ben çok sabırsız bir adamım. Bana gelecekte kullanabileceğim bir şey göster dedikoducu.
Evet, evet efendim, hemen geliyor. Sıkı durun. Dünyanın tek gelecek göstericisi bu efendim. İstediğinizi sorun ve gelecekteki görüntüleri kendiniz görün. Çok güzel bir şey.
Gelecek kuşakta en güçlü büyücü kim olacakmış bakalım, göster bana. Bu da ne böyle bakayım? Evet, demek Baltazar'ı aldatmaya kalktın. Bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Hayır, hayır, hayır efendim. Lütfen bir dakika, geleceği görmenin bir yolunu biliyorum efendim.
O zaman konuş aptal.
Efendim, bakın kısa zaman önce ormana doğru gidiyordum ve yolda Solomon Yalan Söyler adında bir adamla karşılaştım efendim. Bu adam sihirli tılsımı almam için yalvardı. Bu tılsım gelecekten haberler veriyordu ama tılsımdan kurtulmaya o kadar çok istiyordu ki kötü bir şey olabilir diye almayı reddettim.
Bir tılsım öyle mi? <laughs> İyi ya da kötü olması benim için fark etmez. Onu mutlaka kendi amaçlarım için kullanabilirim.
Güne bakanı söylemeden geçemeyiz. Her gün yüzünü güneşe çevirir hiç bıkmadan. <laughs> Oh, hiç işe yaramıyor. Ormanın hayvanları bile şiirimi dinlemek istemiyorlar.
Ama ben onları çok güzel buldum.
Aa, sen de kimsin?
Solomon yalan söyler emrinizdedir efendim.
Teşekkür ederim Solomon. Ama hiç kimse şiirlerime önem vermiyor ki benim.
Daha bu çok kötü. Çünkü yetenekli birisin. Ama bazen diğerlerine kendini dinletebilmek için yetenekten fazlası gerekiyor. Bazen onlara olağan dışı bir şeyler göstermek zorunda kalabilirsin. Örneğin bu tılsım gibi.
Bu çok güzel bir şey. Ama bu tılsımın ne özelliği var ki?
Eğer bu tılsımın içine bakarsan sana gelecekten görüntüler gösterecektir.
Ha, bu benim. <laughs> Bu harika bir şey. Ha, göstermek için ödünç alabilir miyim?
Ödünç almak mı? Eğer onu gerçekten istiyorsan sonsuza kadar senin olabilir. Anlayabiliyor musun?
O istiyorum tabii, gerçekten istiyorum.
O zaman senindir dostum.
Ha, teşekkürler, çok teşekkür ederim.
Sonunda o pis lanetten kurtuldum işte. Artık kimseyi kovalamak zorunda değilim. O da kim?
Lord Baltazar'ın adına kapıyı açın!
Evet, evet.
Geleceği söyleyen o tılsımı hemen bana vereceksin.
Ama ben onu başkasına vermiştim.
Hey, geç bunları, hoş bir hikaye değil. Kime verdin?
Ormanda tanıştığım meraklı görünüşlü küçük mavi bir yaratık.
Mavi bir yaratık öyle mi? Bu da demektir ki o yaratık bir şirin olmalı.
Ha, bakalım ne olacak, belki de çalışmayacaktır. Evet, evet. Beni dinleyin. Size olağanüstü bir şey göstermek istiyorum. Bakın elimdekine bakın.
Beklemen gerek şair. Yeni icadımın denemesini yapacağım şimdi.
Ah, lütfen dur usta. Eğer onu şimdi denersen parçalarına ayrılacaktır. Bak, gördün mü?
Tabii şair, tabii tabii.
Ne oluyor? Ha? Aa, parçalarına ayrıldı.
Peki ama böyle olacağını nasıl bildin?
Size anlatmaya çalıştığım bu olayda olağanüstü bir tılsım vardır. Gelecekte olan her şeyi bu tılsımla görebiliyorum ben.
Aa, ne kadar ilginç.
Şimdi kim şirinlemek istiyor? Şairciğim, Tılsım'ın benim hakkında çok harika şeyler söylediğinden eminim he, öyle değil mi?
Evet. Seni Şirin tiyatrosunun sahnesinde dururken görüyorum.
Aa, çok haklısın. Bu gece gözlüklü Şirin'le bir akşam adlı söylemimi vereceğim. Aa, bütün koltukların dolu olacağından eminim.
Aslında gözlüklü, oradaki tek Şirin sen.
Ne? Ne? <laughs> Sana şaka yapacaktım gözlüklü. <laughs> Siz resmen saçmalıyorsunuz.
Denemeye devam et güzelim. Eninde sonunda o şirinlerin izini bulacaksın nasıl olsa.
Ha, burada mısın şair? Her tarafta seni aradım. Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Evet, geleceği bilmek hiç de eğlenceli değilmiş. Bu aptal tılsımı neden takıyorum ki? Ama çıkaramıyorum.
Tam korktuğum gibi. Senin tılsımın uzun zaman önce kötü bir büyücüye aitmiş. Onu ancak güçlü olmak isteyen birine teklif edip kendi isteğiyle almasını sağlarsan çıkarabilirsin.
Ha, peki ama böyle birini nasıl bulabilirim ki? Şirinler aşkına. Baltazar köye saldırmaya geliyor.
O tılsımın peşinde olmalı. Ondan kurtulman gerektiğini biliyorum şair ama tılsım Baltazar'ın eline de geçmemeli. Ben diğerlerini uyarırken sen de saklanacak bir yer bul.
Yavaş ol güzelim. Tahminim doğruysa bu zavallı şirin bizi doğruca kendi köyüne götürecek.
Çabuk müzisyen, herkesi topla. Köyümüz büyük tehlike altında.
Ne oluyor?
Galiba Şirin Baba bir şeyler söyleyecek yine, ne diyecek?
Köyü bir an önce boşaltmak zorundayız. Baltazar her an buraya gelebilir.
Ve ben de şu anda içinde bulunduğumuz anı seçtim Şirin Baba.
Baltazar!
<laughs> Siz küçük yaratıklardan hangisi geleceği söyleyen tılsımı taşıyor söyleyin bakalım.
Bizden hiçbir şey öğrenemezsin Baltazar.
Eğer bana söylemezseniz sizi cezalandırmak zorunda kalacağım.
Kaçın hemen buradan, kaçın, çabuk kaçın buradan.
<laughs> Gel bakayım. <laughs>
Aa, Şair neredeydi? Baltazar Şirin Baba'yı ve bazı şirinleri esir aldı.
Biliyorum, burada gördüm onu.
Hepsi senin yüzünden oldu. Sen ve korkunç tılsımın yüzünden şair.
Hey, durun. Tılsım onları kurtarmamıza belki yardım edebilir.
Ne olur güldürme beni şair.
Evet, tılsım zaten yeterince derde sebep oldu.
Hayır, çok ciddiyim ben. Hadi.
Şşt! Canavara yem olmak hiç de komik bir şaka olmazdı Şirinler.
Hanım böceğinin kanatları arasında buradan nasıl çıkacağız Şirin Baba?
Keşke bilebilseydim örgülü.
Kafeslerden nefret ederim.
Şirin Baba.
Şair, Şirinler aşkına.
Şirin Baba.
Çabuk olun, anahtarı alın.
İşte aldım.
Şimdi olabildiğimiz kadar sessiz ve hızlı olmalıyız çocuklar.
Ha, Şirin Baba dur. Baltazar kapının arkasında ve her an içeri girebilir.
Bütün şirinler buraya gelsin.
Siz küçük mavi aptallar konuşmaya karar verdiniz mi artık? Ha? Ne? Ha? İğrençler, kaçmışlar. Aha! İşte tılsımı sonunda ele geçirdim.
Kaçın!
İstediğiniz kadar kaçın. Çok uzağa gidemeyeceksiniz aptallar. <laughs>
Bu taraftan çabuk!
Hemen.
O tılsımı bana ver. Senin işine yaramaz, öyle değil mi aptal Şirin? Benim çok işime yarayacak, göreceksin. Ver bakalım. <laughs>
Asla.
Şirin Baba bak!
Ha, durdur onu güzelim. Durdur.
Aa!
Görüyorsun küçük Şirin, ya hayatın ya da tılsım.
Anlaştık. Tılsımı alabilirsin. Ama senden arkadaşlarımı bırakmanı istiyorum.
En sonunda gelecek benim oldu. Ve sana gelince gitmene izin vereceğim. Ama doğruca sadık hayvanımın karnına gideceksin. <laughs>
Şunu itmeme yardım et becerikli. Tek umudumuz bu. Ay, of.
Ah! Ah! Ne? Yok, hayır, olamaz. Tılsım yok oldu. Ah, tek umudumuz. Hah, işte benim. Aa, yok, ben ne oldum? Aa!
Aa, şair, iyi olmana çok sevindim.
Evet, biz de çok sevindik.
Her zaman söylediğim gibi iyi başlayan şeyler iyi biter.
Ama Baltazar için pek iyi bittiği söylenemez, öyle değil mi?
Aç şunu! Aç, aç, aç! Bırak dışarı çekeyim, pis kertenkele, çekil şuradan!
Baltazar bazı şeylerin beklemeye değeceğini öğrenmiş oldu.
Ay. Ay, ay, ne kadar güzel değil mi? Sen haklıydın Şirin Baba. Gerçekten bazı şeyleri beklemeye değiyor.
Ve bu da öyle.
Ne kadar güzel.
Bu inanılmaz günü kutlamak üzere epik şiirimin yeni düzenlemesini okuyacağım Şirinler. Her gün Latin çiçeğinin şarkısını söylüyorum. Ve onu her gün onurlandırıyorum. Eğer ormandaki ağaçları bulamazsınız, Latin çiçeği hepinize yolu gösterecektir.
Aa!